Bu videonun sonu ayrılık. En plansız kim? Sen.
Çocuğun bugüne kadar hiç elini yıkadın mı? Ben planlı bir insanım. Bu arada şu an bu videoyu izleyen her akrabamız, her tanıdığımız diyecek ki Halit'e nasıl plansız dersin. Selamlar, ben Halit.
Ben Berrak.
İki Lafın Beli programına hoş geldiniz. Dekorumuz nasıl? Ambiyansımızı unuttuk.
Ha, ne oldu? Kaynanan diyor da yakmayacağım onu. Yakmayacağım dedin.
Kayınvalidemi şey yapmak için. O anda iş yaparken bana bir şey söyleyince ben duymuyorum. Sevgili kayınvalideciğim, buradan sevgilerimi iletiyorum.
Demin söyleseydin keşke.
O anda başka bir işle uğraşıyordum. Neyse, bugünkü konumuz ne Berrak Hanım?
Şimdi bugünkü konumuz evin enleri.
O ne demek?
Mesela evde en bilmem ne kim?
Ben.
Bak. <laughs>
Evin bütün enleri ben. Mesela ne yani? Sor. Hadi sor, cevabını sen ver.
En sakarı kim?
<laughs> Sen.
<laughs> Enleri dedim.
En sakarı kim? Sen. Hayır, Deniz.
Deniz. Evet.
Evet.
Deniz. <laughs> Sürekli düşüyor. Geçen gün önümde şöyle dümdüz duruyordu. Bir anda pat diye düştü.
Evet, nasıl düşüyor?
Adım atmadan yani.
Ben bir problem olabilir diye korkmuyor değilim.
Yok artık be, saçmalama çocuk.
Bir şey yok mudur? Tamam. Başka?
Sıra sende. Sen söyle bir tane. Kendi övecek bir şey söyleme Halit.
En yakışıklısı kim?
Halit.
En yakışıklısı Deniz.
Evet, Deniz gerçekten. <laughs> Her şey Deniz'e çıkıyor.
Poyraz'cığım kusura bakma, büyüyünce izlersin izlersin. Abin şu an yakışıklı baya.
Burnu güzel anneciğim. Yapacak bir şey yok.
Evet. Poyraz'ın da gamzeleri güzel ama.
Ya bak. <laughs>
Gamzeleri çok güzel.
Yani kime çekmiş acaba? <laughs> Bütün program boyunca öyle kalsana.
Acaba. Başka? En asabisi kim?
Bana mı geliyor oradan laf? Poyraz bence.
Ben hiçbir şey demedim.
<laughs> Bence Poyraz.
Sensin.
Ne?
Ne? Ne? Sensin tabii.
Ne?
Ne mi? Her sabah diyorum ki Berra bana böyle davranma diyorum.
Ne asabi?
Şunlar yaşanıyor uyanmadan önce. Gidin babanızı uyandırın.
İşte öyle bir şey yapmıyorum Halit.
Ne yapıyorsun?
Hatta tam tersi üstüne tepinirken tepinmeyin çocuklar. Öpün babanızı öyle uyandırın diyorum. Yalan mı?
Doğru.
O zaman?
Sonrasında ne oluyor? Çocuklar öpüyor, sonra ne oluyor?
Şöyle oluyor. Sabahları ben kalkıyorum. Poyraz'ın altında eşiyorum. Damlalarını ciyak ciyak bir şekilde içiriyorum. Sütlacı gezdiriyorum.
Bir kere damlalarını akşam içiriyoruz.
Geliyorum kahvaltı.
Yalan söylediğim buradan belli.
Hayır, sabah kalkınca içiriyorum. Senin o kadar alakalı olmadığı buradan belli bence. Demir damlasını akşam sabahları içiriyorum. Ne oldu Halit'ciğim?
Bir şey olmadı.
Sütlacı gezdiriyorum. Kahvaltı için salata yapıyorum. Çocuklara kahvaltı hazırlıyorum.
Salatayı gün aşırı bir o yapıyor bir ben yapıyoruz.
Yumurtalarını yapıyorum. Hayır, hep bana kilitliyorsun. Ondan sonra bir dönüyorum bakıyorum Halit hala yatakta. Sonra gel de cinnet geçirme.
Yuh.
Yuf mu? Sana yuf.
Kimin lafı bu?
Kimin?
Hasan Özmisili'nin lafı.
<laughs>
<laughs> Babam bana ne çok şey öğretmiş ya. Yuf. Konumuz benim kötü yönlerim değil, enlerimiz.
Bak yani sabahları sinirli olmak tabii ki doğal hakkım.
Ama sinirin hakkın değil.
<laughs> Onun dışında gün içinde asabi değilim.
Tabii canım, hiç asla.
Ne asabiyetim?
Karım diye demiyorum.
Halit çok ayıp. Bak çarpılırız ya şimdi.
Şu kamerayı istersen şöyle bir gezdireyim, sorayım. Evin en asabisi, en asabi ikinci kişisi kim?
Bak. Ya, aslında öyle yapın. Ha evet.
<laughs> Diye sorabilirim.
Üçüncü demen lazım bence.
İkinci kim?
İkisi de annemle babam ikisi de daha asabi.
Yok be, sen annenden daha asabisin.
Ben.
Evet. Annen orta yolcu.
Annem babama karşı asabi.
Aynen, annen babana karşı.
<laughs> Annem kişiye özel.
Neyse şimdi dedikodularını yapmayalım. Cam açık duyuyorlar zaten. Geç bakalım diğerine.
En hamaratı kim?
Ben.
Bak ne kadar ayıp.
Sen <laughs> ulan bütün cümle alem gördü.
Ne kadar ayıp. Sen öyle lanse ediyorsun çünkü.
Ben de öyle lanse ediyorum.
Halit.
Arkadaşlar geçen hafta hatırlarsınız. Geçen bölümü. Dedim ki Poyraz'ın doğum gününde kaç çeşit yiyecek olacak dedim. Sırf ben laf söylemeyeyim diye az çeşit yaptı. Neyse oraya sonra döneceğim. Bütün yiyeceklerin ana hazırlığını kim yaptı?
İyi de yani tabii ki sen yapacaksın.
Neden? Tabii ki ben yapacağım.
Onları ben mi yapacağım?
Çünkü hamarat olan benim.
<laughs> Hayır.
Ne yapıldı? Pizza yapıldı, ben yaptım. Bak şimdi bir gece önceden sosis doğrattırdı, kaşar rendelettirdi, başka zeytin ayıklattırdı. Ertesi gün hamur yoğurtturdu. Hamuru açtım. Salça sağ olsun hazırladı. Yo onu da ben hazırladım.
Hayır.
Salçayı ben çıkardım, şeye koyup baharat koyup karıştırdın sadece.
Ya ben hazırlamışım işte. Onu da yapaydın.
Salçayı buzluktan ben çıkarttım, şeye koyup üzerine su koydum.
Menüyü kim hazırladı? Malzemeleri kim aldı?
Menüyü sen hazırladın. Ben aldım.
En uygun fiyat, evin en cimrisi kim?
İkimiz de.
Bak.
Sen daha cimrisin. Bundan önce konuşmuştuk. Neyse konuyu kaynatma. Hamarattayız. Her şeyi ben yaptım. Yaş pasta yaptım lan, daha ne yapayım?
Tamam olabilir ama sen sosyal medya tarafındaki hamaratsın. Normal günlük hayatta sen mi?
Nasıl ya?
Deniz'e mesela, Poyraz'a mesela hiç şey buldun mu?
Bak hep Poyraz sadece.
Ne?
Deniz hiç söz konusu bile değil çünkü Deniz'in bütün her şeyi bende.
Hayır, Poyraz'a
Uyku haricinde her şey bende.
mesela hiç şimdiye kadar kahvaltıda yedirme üzerine bir tarif buldun mu ya da akşam yemeği için? Poyraz'a hiç bir şey yaptın mı?
Berrak bırak da onu da bari sen yap.
<gasps> Bu videonun sonu ayrılık.
Deniz'i kim yapıyor? <laughs> Bayağıdır bunu söylemiyorum. Deniz'in kahvaltısı bende. Tuvaletler bende. Çişini ben yaptırıyorum. Dişlerini ben fırçalattırıyorum. Ellerini ben yıkıyorum. Çocuğun bugüne kadar hiç elini yıkadın mı? Geçen dün mü?
Şimdi küfrederdim.
Dün mü ondan önceki günümde ben erken çıkacaktım. Kalktım baktım televizyon izliyor. Babacığım sen dedim dişlerini fırçaladın mı dedim. Hayır dedi. Niye dedim?
Tuvaletteydin çünkü sen.
Değildim Berrak'cığım. Sütlacı gezdirip geldim.
Hayır, ondan önce tuvaletteydin.
Evet. Değildim. Uydurma.
Hayır, dişlerini bu arada biz fırçaladık. Hatta ben de fırçaladım.
Fırçalamamışsınız. Hayır.
Hayır. Beraber fırçaladık be.
O başka gündür. Fırçalamadık dedi. Ben sonra kalktık fırça sordum hatta sana niye fırçalattırmadın dedim.
Hayır be. İkinciye fırçalamıştır. Beraber fırçaladık çünkü.
Unuttum dedin. Öbür en ne?
En plansız kim? Sen.
En plansız mı?
Evet.
Berrak utanırsın bu söylediğini.
Niye utanayım?
Allah aşkına Halit Özmisili dediğin zaman yanına ne koyar insanlar?
Ne?
Planlılık.
Yo, plansız.
Emin misin?
Evet, çok plansızsın.
Ne mesela plansız?
Yani planı sen yapıyorsan planlısın. Onun dışında plansızsın.
Nasıl yani?
Evet.
Plan yapmıyorsak zaten plan yoktur ortada.
Hayır.
Anlamadım.
<laughs> Plansızsınız, plansızsınız.
<laughs> O ne demek?
<laughs> Ya hayır, mesela ne bileyim günü o anda plan, yani anlatamıyorum şimdi ben.
Hakikaten anlamadım. Anlat. Attın ortaya bir şey anlatacaksın.
<laughs> Hayır, plansızsın ya. Mesela Deniz atıyorum doğum günü yapılacak.
Ne demek bu?
Ben bütün alınacakları planlıyorum. Her şeyi kafamda şey yapıyorum. Onu oradan bunu buradan bu götürülecek şu olacak. Sen Allah'a emanet. Hadi gidiyoruz, gidiyoruz.
Ha, onu oradan o götürecek. Lojistiği kim düşündü? Kim planladı?
O beni ilgilendirmiyor. <laughs>
Nasıl yani? <laughs> Plansızdım ya ben.
Hayır, plansızsın. Mesela ne bileyim çocukların suluklarına kadar çıkarken her şeyi hazırlıyorum.
Arabayı kim kullanıyor Berrak?
Ne alakası bu? Planla ne alakası var?
Hangi yoldan gideceğini sen planlıyor musun?
Ya ay, o başka bir şey.
Hangi yoldan en hızlı bir şekilde giderim?
Hayır.
Arabayı nereye park ederim?
O çok başka bir şey.
Bunları düşünüyor musun? Niye?
Bu suluğunu bile almayı unutuyorsun mesela. O kadar plansızsın.
Soruyorum her seferinde çıkarken suluğunu aldın mı çocuğun diye.
Hayır, kendi suluğunu bile almayı unutuyorsun, onu diyorum.
Çocuklarım varsa yoksa çocuklarım.
Ya uydurma, çocuklara ben hazırlıyorum her şeyini be.
<laughs> Başka? Ben planlı bir insanım. Bu arada Şu an bu videoyu izleyen her akrabamız, her tanıdığımız diyecek ki Halit'e nasıl plansız dersin. Deyin çok.
Ya.
Bu arada bir dakika bir şey diyeceğim.
Ha.
Bizim videolarımızı izleyenler var ya.
Hala takip etmiyorum.
%98 abone olmayanlar.
Al işte.
En abone olmayanlar.
<laughs> Siz.
<laughs> O yüzden abone olursanız yüzüme gölge oluşmaz. Çünkü bir tane ışık alır şuraya koyarız.
Ya. <laughs>
<laughs> Abone olup destek olursanız hakikaten biz de ekipmanımızı daha da güçlendiririz. Bak böyle bir ışıkla çekiyoruz bak.
Zaten görmüyorum ki. Ne kendimi görüyorum ne bir şey görüyorum gözümde.
<laughs> Şu ışığı şöyle koysam daha iyi olacak sanki. O yüzden abone olduysanız Berrak diğer sorusunu sorsun.
Halit ona göre ışığı sipariş verecek.
Işığı sipariş veriyorum. Versene telefon. <laughs> Evet, yeni soruyu alalım.
En kavgacı kim? Halit Özmisili.
Ben.
<laughs> En sosyal kim? Deniz.
Deniz beni geçti.
<laughs> En komik kim? Sen.
Ben yani doğal olarak ben.
Tamam. Ben Deniz mi dedim ama sen.
Hayır. O daha dur eğitim alıyor benden.
Sen tamam.
Bu arada stand-up show'um <laughs>
Başla. Ya. <laughs> Halit bir süredir stand-up şovuna hazırlanıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Stand-up yapmak istiyorum. Yapamam mı?
<laughs> Geçen gün Cem Yılmaz'dan bahsederken meslektaşım.
Yapamaz, yapamaz diyenler yazsın ya. <laughs> Kendim. Ama bak şimdi neden öyle bahsettim biliyor musun? Annemin bize öğrettiği bir şey bu. Yani bir şey olmak istiyordu. Sonuçta enerji değil ya.
Evrene enerji.
Sonuçta ben bu mesleği kabulleniyorsam. Mesela bazı sanat okuyan arkadaşlar sanatçıyım demeye utanıyorlar.
Evet. Ben demem mesela.
Neden demiyorsun? Sen sanatçısın sonuçta, sanat icra eden birisin.
Ne bileyim. Evet.
Ayakkabıcı bir insan kendisine ben ayakkabıcı değilim daha olmadım mı diyor.
Olsun, ne bileyim.
Bu bir meslek, sanatçı olmak. Yani o şey sanatçı olmak illa Michelangelo olmak demek değil ki. Bu bir meslek. Öyle bakman gerekiyor. İşte ben komedyen olduysam artık. <laughs> O yüzden Cem Yılmaz benim meslektaşım.
Peki stand-up'ları nerede yapıyorsun? Biz bile daha görmedik.
Şu an bak burada gülüyorsun.
Komedyenci. Bak.
Gülmüyor musun? İzleyenler gülmüyor mu? Gülüyor.
Stand-up ayrı bir şey ya. Bu değil yani. Sen çok yanlış anlamışsın stand-up'ı.
Stand up ayağa kalk demek değil mi?
Ya.
Stand up please, sit down please.
What is your name? Burada ne diyor olabilir? Bak oğlum oradan soruyor. Ne diyor olabilir? Söyle Murat.
Merhaba, benim adım Name.
<laughs> Bak güldünüz.
Halit ya.
İşte şovum böyle olacak. Yazıyorum daha yapım aşamasında.
En hiperaktif kim?
Ben.
Deniz bence.
Ben.
Poyraz'ı bile sayabilirim.
Ben.
En kımıl kımıl onlar.
Ben. Var mı daha bu enlerden?
Ben hiç en bir şey olmadım.
Sen dedim mi işte dedim ya ben en başta ben diye.
Senin yok mu ben hiç?
Bir sakarlık sen işte.
Niye Poyraz'la Deniz için teşekkür ederim. Ha, evin tek şeyi, özelliğim bu.
Ama sen söylediğin cevapları ben söylemedim ki.
En. Tamam.
Söyle.
Tamam.
En güzeli kim?
Tamam. O da sensindir <laughs> kesin.
<laughs> Benim tabii ki de.
Haşa.
<laughs> Sensin.
Haşa.
Aa yo.
Teşekkür ederim Halit.
Sensin. Sen var mı şu an en mesela kendini evdeki sıralamada ene koyabileceğin bir şey?
İşte en planlayıcı benim bence.
Değilsin.
Bak.
Geç. Yani ben de planlıyım, sen de planlı.
En gerçekçi de benim.
En gerçekçi de sen değilsin.
Evin gerçekçisi benim.
En depresifi sensin.
Benim. En gerçekçi de benim. Ama bu hayat şartları gerçekçiliği depresifliğe çeviriyor maalesef.
En gerçekçi değilsin.
O yüzden evet.
Yo, hiç de depresifliğe çevirmiyor.
Ay öyle.
Depresyona girmen için sebep var mı?
Bunu sana 2 gün sonra <laughs> hatırlatacağım. Çünkü Halit 2 günde bir depresyona giriyor.
Tamam da benim bak.
<laughs>
Benimkine manik depresif deniyor herhalde.
Benimki ne? Nanik mi?
Seninki nanik nonoşko.
<laughs>
Şöyle şimdi ben bazı günler aşırı dibi çöküyorum. Çünkü planladığım bir şeyi bir gün iki gün sonra görüyorum. Bak plan dedim.
Ha, evet, evet, evet diye geçiştiriyorum seni, evet.
<laughs> İşte onu mesela 2 gün önce görsem aslında o depresyona girmeyeceğim.
Ya Halit Allah.
Sabırsızlık. Evin en sabırsızı kim?
Ha sen.
Yine ben çıktım.
Ben.
Ya mükemmelim diyorum, inanmıyorsunuz.
Sabırsızlık mükemmellik mi be?
Tabii ki de.
Ya Ali.
Evin en sabırlısı kim?
Ben. <laughs> Evin en uykusuzu kim? Ben.
Sen.
<laughs>
Evin en uykucusu kim? Yine sen.
Ben uykucu muyum Ali?
Değil misin ben?
Ben 3,5 yıldır uyumuyorum adam.
Bak uyuyorsun demiyorum. Uykucu diyorum. Bıraksak uyursun.
Bırakırsanız yemin ederim uyurum. Bir hafta uyurum ya.
Beni de bıraksanız ben de uyurum. Bugün bıraktık uyudun.
He? Nerede uyudum ya?
Deniz'le beraber uyumadım. Demedin mi sen uyudum ben çocuk orada şey yaptı diye?
Allah razı olsun. Ben bugün uyumamışım, ölmüşüm artık. Ben sana söyleyeyim.
Ben de öyle.
Yani yıllardır böyle olmamıştım.
Bayılmak. Deniz kalkmış camın önünde etrafı izlemiş annesi uyurken.
Güneş çarptı bence bugün. <laughs> Gözümü bir açtım, Deniz yok. Deniz'i uyutuyorum. Daha en baştayız bu arada.
<laughs> Ay neyse enleri bitirelim artık.
Hadi bitirelim.
Benim yine mükemmel çıktığım bir bölüme daha hoş geldiniz.
Peki evin en sakini kim? Sütlaç.
Ben.
Hayır, sütlaç.
Ben evin hem en hiperaktifi hem de en sakin nasıl olabilirim?
En sakini değilsin çünkü uydurdun. En totişinden uyduranı kim sen?
Sakinlikten kast.
Ne oldu? <laughs>
Espri yapacaktım da şova saklıyorum.
Ben yani.
Kafamda yazdım hemen onu. Ay, bu arada şaka maka gerçekten böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Küçük böyle bir skeç yazmayı 15 dakikalık. Hatta daha önce senden habersiz yazmıştım.
Geçme şey stand-up show yani. Ha.
Stand-up show işte 15 dakikalık bir şey yazmayı düşünüyorum. Yazmıştım hatta. Sana okumadım hiç.
Ne zaman okuyacağım?
Ama notlarımı bulamıyorum.
Al işte.
Sırbistan'dayken yazmıştım, kayboldu. Evlilik üzerine yazmıştım. Aldığımız kötü kararlar, iyi kararlar.
Eyvah, hamileydim o zamanlar. Neler yazdım acaba, çok merak ediyorum.
Bilmiyorum. Evet, en sevdiğim bölüme geldik.
Ne?
Ta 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 ta.
Yeah.
Sizden gelenler. Telefon nerede? Yalnız şöyle bir dezavantaj var. Sizden gelenler yapamayacağız bu sefer.
Niye?
Çünkü sen konu sordun bu sefer.
Ne sordun?
Enleri konuşacağız demedin. Ne konuşalım demişsin. O zaman sizden gelen soruları cevaplayacağız. Olmadı bu şimdi.
Bak şimdi. Ben birebir cümle olarak sordum.
Ben sana dedim ama ben sana dedim ki enleri konuşacağız. Sizin enleriniz ne dedim? Sen dedin ki o farklı bir içerik olsun demiştim ben sana dedim.
<laughs> Bunu mu tartışalım?
Evet, bir saniye. Siz o sırada abone olun. Abone olduysanız sizden gelenlere geçiyoruz. Bir daha yapalım. Tatan tan tatan sizden gelenler. Nasıl? Şov.
Yes, sen de bak giriş.
Okuduğunuz bölümlerden pişman mısınız? Bunları okumasaydınız ne meslek yapardınız?
Okuduğum bölümden pişman değilim. Ben küçükken hep anaokulu öğretmeni olmak istiyordum. Çünkü anaokulu öğretmenlerime bayılıyordum. Hep onlar gibi olurum diyordum. Şu ışığa lanet olsun Allah aşkına.
Oradan çok gölge yaptığını hissettim.
Ondan sonra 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 çocuk sevmediğimi fark ettim ve böyle iç mimarlık okuyan biriyle tanıştım.
İki çocuk annesinin söylediği şeye bak.
Çocuklarım, bak bunu hep söylüyorum. Çocuklarımı seviyorum ama çocuk sevmiyorum. Ondan sonra iç mimarlık okuyan biriyle tanıştım. Böylece güzel sanatlar ne kadar eğlenceliymiş o dedi.
Kimmiş o?
Ablamın bir arkadaşı vardı. Kıbrıs'ta okuyordu hatta.
Kim o?
Yok, kızdı.
Ha, tamam.
Pipetlerle falan böyle proje yapıyorlardı. Sonra da baktım iç mimarlık bana göre değil. Güzel sanatlarda ne okusam ne okusam moda tasarım okudum.
Moda tasarım.
Ama memnunum.
Ne okurdun? Peki onu okumasaydın ne yapardın?
Yani bilmiyorum ki öyle.
Sen olsan ne yapardın?
<laughs> Başka öyle şey yapacağım bir şey yoktu herhalde. Ya güzel sanatlar güzelmiş. Yani gene olsa gene güzel sanatlar okurum.
Adı üstünde güzel sanatlar.
Aynen. Ama hani bir moda okurum gene.
Esprimi anlamadı.
Anladım da gene moda okurdum herhalde ya, ne bileyim.
Ha. Ben şu an mesela 15-16 yaşlarıma geri dönsem sahne sanatlarını tercih ederim. Yine güzel sanatlar olurdu.
Oyunculuk olarak mı yani?
Ya oyunculuk ya müzik üzerine ağırlık veririm.
Ha.
Çünkü sahnede olmayı çok seviyorum. Ön planda olmayı seviyorum.
Ne zaman sahneye çıktın sen bir sinema? Sen geceleri evden gidip stand-up Bir süredir de yatağa gelmiyor. Salonda uyuyor zaten. Geceleri nereye gidiyorsun Halit sen?
Salon mu orası?
Ne?
Oturma odası.
Mor oda.
Hayır, sahne önünde olmayı seviyorum. Ön planda olmayı seviyorum.
Biliyorum canım, sende o enerji var ama yapardın yani.
Evet. Konser mesela şarkıcı olsaydım acayip çok eğlenceli olurdu benim konserlerim.
Sen bir grubun üyesi olsan mesela, o bir şey.
Ha, mesela bir ara Rahim'le rap müzik yapmayı denedik ama o dönemler çok sıcak bakmıyordum o şeylere. Yani şarkı söyleme olayına, sesime çok güvenmiyordum ama şu an daha çok güveniyorum.
Sen bir şey söyleyeyim mi?
İleride bir şarkı yapabilirim.
Bence sende çok güzel bateri çalacak bir enerji var.
Bir ara düşündüm.
Böyle lömbür lömbür bir girişirsin var ya.
Ha, ben ya piyano çok istiyordum. O birazcık hani maddi olarak daha maddi durumu iyi aile çocuklarının ulaşabildiği bir şeydi.
Evde çalışabilmek için.
Evde çalışabilmek adına. O yüzden olmadı. Bateri de düşündüm ama o da çok müsait değildi bizim için. O yüzden güzel sanatlar
Süren de olmadı canım. Daha yaşıyorsun.
işte yaşıyorum. 5-6 sene sonra bir müzik yapmayı düşünüyorum. Deniz'le beraber bir şarkı, rap şarkı düşünüyorum. Var kafamda, var projelerimiz. Yaparım, bilirsin.
Yaparım bilirsin.
Oy.
Bak bunlar hep şovda var.
Evin en şovmeni kim?
Halit Özmisili. İçerik üreticisi olmaya nasıl karar verdiniz? Zorlukları, hangi kamerayı kullanıyorsunuz? Edit uygulaması. Yani bu soru çok aslında soru cevap videosu sorusu olmuş ama hızlıca cevap verelim. İçerik üreticisi olmaya yaşadığımız kötü acı kayıplar ve Hatay depreminden sonra karar verdik. Daha doğrusu dünya turuna çıkmaya karar verdik. Sonra da dedik çıkmışken de içerik üretiriz.
Ama
Sonra başımıza gelen talihsiz serüvenler dizisi sayesinde şu anki konseptimize evrildi her şey. Zorlukları zor. Hemen para kazanamıyorsunuz. Biraz sabretmeniz lazım. Ufak ufak oluyor ama sonunda oluyor.
ve her şeyi paylaşmanız lazım herhalde.
Evet.
Ben hikayeleri paylaştığım için şimdi.
Hangi kamerayı kullanıyorsunuz? Hikayeler için bu telefonu kullanıyoruz. iPhone SE. Bu çekimler için de DJI Osmo Pocket 3 diye bir kamera var. Onu kullanıyoruz. Edit uygulaması da telefonda CapCut, bilgisayarda Adobe Premiere Pro. Varoluşsal sancı yaşıyor musunuz?
Halit çok yaşıyor. <laughs> Halit sürekli sorgulama şeyinde.
Sorguluyoruz. Yani insan sorguluyor. Niye yaşıyoruz? Ne oldu şimdi? Öleceğiz.
Evet, ha, öyle bir şey var ya.
Ne olacak? Geldik ne oldu? Aynen o mantıktayım.
Aynen karikatür öyle oluyor bazen.
Ama öyle oluyor hakikaten yani. Sabah kalkıyor. Uyandım şimdi. <laughs> Sabah akşam yatıyorsun.
Gerçekten.
Yattım şimdi.
Ya.
Yemek yedim.
<laughs> Ya.
<laughs> Parka gidelim. Gittik.
Ya.
Stand-up show'da bunlar yok.
Tüh, o zaman gelmeyiz.
Çocuklarla monoton bir hayatınız var mı? En çok ne yoruyor sizi? Çocuklarla monoton bir hayat mümkün değil. Yani varsa çocuklarla monoton bir hayatım var diyen alnını karışlarım ben.
Hiç değil ha. Şey mi demek istemişler acaba? <laughs> Hayır, çocuğunuz var, bir yerlere gidip istediğinizi yapamıyorsunuz, sıkılmıyor musunuz gibi bir şey mi acaba bu?
<laughs> Yok canım, gayet net bir soru. Çocuklarla monoton bir hayatınız var mı? Çocuklarla monoton bir hayat olamaz ki. Sürekli bir koşuşturmaca var. O tuvaletini yaptı mı, o gümbürtü kopuyor. Kim düştü? Bakıyorsun yine Deniz düşmüş.
<laughs> Hiç şaşırmıyoruz.
Poyraz daha hiç düşmedi çok şükür. İşte sopa alıyor, bir yere vuruyor. Vurma oğlum diyorsun, bir daha vuruyor. Vurma oğlum diyorsun, sana vuruyor. Vurma oğlum diyorsun, bir daha vuruyor. Vurma oğlum diyorsun, bir daha vuruyor. Sen vuramıyorsun. Çünkü niye? Dayak yok.
<laughs> Yani.
Ne gülüyorsun?
Ne saçmasın ya.
Sen sopayı yediğinle kalıyorsun.
Hayır be, Deniz bize hiç vurmuyor. Uydurma sen de. Yani çok şükür öyle huyu yok.
Geçen vurdu bana.
Ne zaman vurdu?
Geçen gün vurdu.
Neden?
Bilmiyorum, bir şey dedim ben, bir tane bir yapıştırdı elime.
Aa, ha eline.
Ne yapıyorsun babacığım sen dedim.
Ha.
İşte elime çarptı baba falan diyor. Yalan söyleme oğlum dedim. Vurdun bana şu anda dedim.
Allah Allah.
Ha, niye vuruyorsun ben anlayamadım. Ben sana hiç vurdum mu dedim. Ondan sonra hayır vurmadın dedi. Kim sana vuruyor peki dedim. Kimse vurmuyor baba dedi. E o zaman dedim sen niye bana vuruyorsun?
Allah Allah.
Ha.
Kardeşiyle falan mı ilgileniyordu?
Yo ikimizdik. Asansörde miydik? Aşağı mı iniyorduk? Bir şeydi.
Allah Allah.
En çok ne yoruyor sizi? Çocuklar.
<laughs> Bu var mı stand-up?
Çocuklar yoruyor tabii ki de. Stand-up'ta tabii. Hareketi.
<laughs>
En sevdiğim hareket.
Ya. Ya Allah seni kahretsin.
Dur düşüyorum.
Koltuğu kırdı.
Yaşama amacınızın ne olduğunu düşünüyorsunuz? Düşünmüyoruz. Varoluşsal sancımıza bir şey bu. Yaşama amacımız ne bilmiyoruz.
Hala bulamadık.
Yaşama amacım, benim amacım ben mutlu olmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Zenginlikte gözüm yok, malda mülkte gözüm yok.
Ben son zamanlarda şey tribine girdim.
Yani
Hani Halit şimdi kesin laf söyleyecek.
ne?
Böyle annelik sanki böyle çocuklar için yaşıyormuşsun'a giriyor bazen psikolojik olarak maalesef.
Kendin yapıyorsundur.
Özellikle şey oluyor. Hayır, özellikle şöyle oluyor. Gece mesela dün gece Poyraz 12 mi? 13 kere falan uyandı. Böyle her seferinde sabırla uyanıyorsun, kalkıyorsun, ne diyorsun ya, böyle düşünmeye başlıyorsun. Ben neden varım? Uyumuyorum. Çocuklar için uyumuyorum. Yemek yerken ağlıyor. Yemeği bırakıp onu alıyorum.
Mecbursun.
Ben onun için varım o zaman falan. Hani çocuklar için varıma geliyorlar.
Ne alakası var? Senin dediğin şey bambaşka bir olay.
Ne?
Ya çocukları için yaşamak değil.
Yani anneler çocuklar için var.
Hayır, çocukları için yaşamak ayrı bir şey. Kendin için hiçbir şey yapmayacaksın.
Ya yapıyorum tabii ki de insan böyle psikolojiye giriyor yani. Annelik şeyi herhalde.
Annelik şey diyeceğim, ben de giriyorum. Ne zaman bir yere gitsem her zaman söylüyorum ya, insanlar önce çocuklar nasıl diye soruyor. Sen nasılsın diye soran yok.
Evet.
Çocuklar ne yapıyor?
<laughs>
Sana ne lan, ne yapıyorsa yapıyor. Evde işte ben buradayım, beni sor.
Bak şimdi bak. Belki de sohbet edecek bir şey kalmamıştır.
Ne? En sinir olduğum şey bu. Evet, konu dönüyor dolaşıyor çocuğa geliyor. Ulan ne?
Bir yere gittiğimizde de bize sarılmıyorlar da çocuklara ilk sarılıyorlar ya böyle.
Ha. Yanakta hemen makas alıyorlar. Bir kere benden makas alma.
Evet.
Bugün baban işe giderken gitti Deniz'i öptü, Poyraz'ı öptü, böyle yaptım beni öpmedi.
<laughs> Baba. <laughs> Ah kıyamam hatta.
Dedim gelip herhalde bizi de öpecek. Fark ettin mi sabah öyle bir enerji olmadı mı?
Damadın bir öpücük. İyi sana <laughs> ben görmedim bilmiyorum da.
Ay bizim yanımızda önce Deniz'i öptü. Dedem görüşürüz dedi. Geldi Poyraz'ı öptü. Görüşürüz dedem dedi. Sırada ben vardım.
Bize dönüp öpmeyi bırak, bize dönüp bakmadım bile.
Ha, görüşürüz bile demedi.
Ah yazık, kıyamam.
Yani bunlar olmaz.
<laughs> Bir öpücük, bir busecik konduruver.
İnsan gelir damadının elmacık kemiğinden, kulağının arkasından.
Ya.
<laughs>
Senin niyet başka yerlere kayıyor bence.
Neyse, sizden gelenler burada bitti. Ta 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 ta.
Kapı mı can?
Gelelim esas konumuza.
Neymiş artık esas konumuz Allah aşkına?
Geçen bölümde konuşulanları hatırlayalım. Yani şunu yapacağım, bunu yapacağım dediğini say.
Ya bak. Dur onu tam oturtturamadım. Şey grup grup bak.
Tamam, şu an olduğunu say.
Kurabiye.
Tamam. Tek çeşit kurabiye.
Aynen. Bir tane börek.
Tamam.
Bir tane evet.
Tamam. Tek çeşit hepsi değil mi bunların?
Bir tane hayır tek.
Hani kıymalı börek, patatesli börek bilmem ne, onları da çeşit sayıyorum.
Hayır. Kurabiye, börek, poğaça, bir de şey Salata tarzı bir şey yapacağım işte.
Tamam.
Ya makarna ya patates.
Patates salatası ya makarna salatası. Tamam.
Makarna olur büyük ihtimal, çocuklar seviyor diye.
Tamam, makarna salatası 4 çeşit oldu. Bir de meyve dedi 5.
Patlamış mısır var da 7.
Patlamış mısır 6. Aha da 7'ye çıktık bile daha şu andan.
Yaş pasta. Bir de yaş pasta var.
7.
Tamam.
Bir de yaş pasta. Onun yanına daha bir sürü şey eklenecek.
Gelmeyecek Halit.
12 çeşit olmazsa adım Halit değil.
Ya saçmalama, öyle şeyler olmayacak.
Ben demiştim ki Berrak şu anda işte 7 çeşit yapıyorum diyecek ama kim bilir kaç çeşit yapacak demiştim.
Evet.
Sayalım neler yapıldığını. Pizza, börek, kurabiye, patlamış mısır, yaş pasta, makarna salatası, mercimek köftesi, bir şey.
Makarna salatası ve mercimek köftesi. <clears throat> 7 dedim 7. 7 dedim 7.
Başka bir şey yok. <laughs> 7 çeşit yaptı. 7 dedin 7 değil, bir dakika.
Çünkü ne oldu?
Kendi yapmadı ama yaptırtmış.
<laughs> Çünkü ben sözümden dönmem.
<laughs> Ablası börek getirdi. <laughs>
Ben 7 yapacağım dediysem 7 yaparım. Geri kalanı yaptırtırım.
Ablası börek getirdi. Dur şimdi. Sen mi söyledin ablanı?
Hayır.
Ablası börek getirdi. Bir de böyle elma topları getirdi. 2 çeşit de o, 9 çeşit. Ne oldu sonuç olarak? Benim dediğime geldi mi? Geldi. 12 çeşit olmaz. 12, 12, 12 çeşit olmazsa adım Halit değil.
Siz rahat olun arkadaşlar.
Çakal Carlos.
<laughs> Yok be.
Az daha unutuyordum.
Vallahi kendi dedi. Bir şey yapacağım. Ne eksikse söyle onu yapayım, yoksa kafama göre yapıp getiririm dedi.
Sen ne dedin?
Ben de <laughs> ya patatesli börek demedim.
Patatesli börek yap dedin.
Ben dedim kurabiye tek tatlı az mı gelecek diye düşündüm. Tatlı bir şey.
Yaş pasta var.
Öyle dedim sonra. Bak <laughs> pastayı yaptı ya. Öyle yani.
Sadece yaş pastayı mı yaptım ben?
Ay Halit tamam, bütün doğum gününü Halit kurtardı. Halit olmasaydı hepimiz aç kalacaktık. Bak.
Bir şey sonra bunu bir masaya yatıralım.
He.
Yaş pastayı sıfırdan bir sonlamaya kadar kim yaptı?
İyi de sen yapmak istedin.
Kim yaptı? Söyle kim yaptı?
Bak. Yapmak istiyorum deyip deyip yaptığını artist diyemezsin.
Bir şey söyleyebilir miyim? Tamam hadi yaş pastayı ben istedim. Yaş pastayı ben istedim.
Ha.
Pizzayı ben yapmak istemedim.
Ay onda bir gece önceden gaza geldi. Ben doğuracağım.
Ben dedim ki malzemeleri doldur.
Yok yok sen git ben doğuracağım. Ben doğuracağım.
Öyle demedim Berrak'cığım.
Öyle dedi.
Ya, yarına dedim kaşar rendeleme, sosis doğrama işini bırakmayalım dedim. Şimdiden yapalım dedim.
Tamam o sırada da ben dedim ki çocuklarla...
Tamam yap o zaman dedin.
Yo istiyorsan yap dedim çünkü tamam.
Zeytin al dedin. Oradan zeytin ayıkla dedim. Ben de biraz döktüm zeytin, bu yeter mi dedim. O çok, o çok dedi. İşte yarısını yaptı, yarısını yaptım. Sonra geldik o yetmez biraz daha yap.
İşte öyle demedim artık.
Öyle dedin Berrak'cığım.
Geri kalanını ayıklamadan tabağa koydun hatta uydurukçu.
Ha. Üçte birini ayırdık. Üçte ikisini yaptık. Neyse pizzayı ben yaptım. Mercimek köfteyi kendisi yaptı.
Ha tamam 7'sini de o yaptı, 7'sini de.
Mercimek köfteyi sen yaptın.
Allah razı olsun.
Kurabiyeyi o başladı, ben bitirdim.
Kurabiyeyi her şeyi yaptım. Sen en son kesimlerini
İşte kesmelerini esas işçilik orada. Yoğurmada ne var kurabiyeyi?
malzeme oranı bilmem ne her şey hani şey değil öyle mi?
Başka ne yap? Patlamış mısır baban yaptı.
O zaman pizzayı da ben dizdim tepsiye, her şeyi ben yaptım öyle mi oluyor?
Ben de kesmedin, dizdin.
Allah seni ne yapmasın artık. Neyse hadi. Heh.
Yani %70'e %30 gibi paylaşım. Öyle değil mi?
Öyle öyle.
Sonuç olarak ne oldu? Yine hayır, ben hamaratım canım.
Tam yılın hamaratı seçildin evet. Heh.
Hamaratlıkla ilgili sorun yok. Onunla övünmüyorum ben. Yapabiliyorum.
Onunla övünmüyor muyum? Onun ne?
Övünmüyorum.
Ne? Ne?
Övünmüyorum. Onunla ilgili yeteneklerimle Söz konusu bile değil.
Böbürleniyor.
Böbürle. <laughs> Şunu söyleyeceğim. Bitirttirmedin lafımı.
Ha, hadi bir.
Yani bunlar yapıldı. Sonuç ne oldu? Yine benim dediğime geldi. Poyraz orada yattı uyudu. Biz pestilimiz çıktı. Sabah yer bulmaya, yer bulalım mı, onu yapalım mı, masa yok, masa bul, bilmem ne.
Öküz gibi yedik.
İnsanları iki kere götür, getir, eşya taşı. Eve geldik, kolumuzu kaldıramıyoruz.
Sonra o gün sen eğlendin mi?
Yorgunluktan öldük.
O gün sen eğlendin mi?
Ya eğlendim ama o kadar şey yapmasak da eğlenirdim.
Ben de eğlendim. Yo, ben çok mutlu oldum.
O kadar şey yapmasak da eğlenmeyecek miydim?
Hayır, eğlenmeyecektim. Her şey içime sine sine yaptığım için çok mutlu oldum.
Nasıl eğlenmeyecek?
Huzurla da eğlendim.
Peki karıcığım.
Aferin kocacığım. Günün özeti bu olması gerekiyor.
Mutlu bir evliliğin sırrı.
<laughs> Aferin kocacığım.
Peki karıcığım. Bu da benim gelecek nesillere bırakacağım <laughs> bir nasihat.
<laughs> Oğullarına öğret şimdiden.
Evet. Oğullarıma geç evlenmeyi öğreteceğim.
Gel, şimdi bak demiştim ya boşanma bu videonun sonu diye. Allah'a emanet konulara giriyor.
Allah'a emanet konulara girmiyorum. Çok yanlış sulardayız.
Evet.
Konuyu dedim sizden gelenlere <laughs> aç.
<laughs> Açarsın işte.
Doğum günündeki olaylar güzeldi. Teşekkür ederiz karıcığım.
Sopa geliyor. Dua et ayağımda terlik yok.
Hazırladığın her şey. <laughs> Hazırladığın, yaptığın o yaş pasta özellikle mükemmeldi. Bu arada yaş pastam hakkında bir yorum alabilir miyim?
Evet, yaş pastası gerçekten böyle o kadar lezzetliydi ki kesilmiş fotoğrafını şuraya bak Volkan abi koysun.
Ben o kadar beklemiyordum.
Senin elinde gururla şey yaptın. O kadar böyle hazır alınmış gibiydi ve böyle çok lüks bir yerden alınmış gibi aşırı lezzetli, çok güzeldi gerçekten. Helal olsun.
Vallahi yaş pasta yapabileceğime inanmıyordum.
Ama ben inanıyordum.
Denemek istedim.
Farkındaysan ben hep dedim yaparsın ne olacak, yaparsın ne olacak diye.
Hayır, ben şundan dolayı inanmıyordum.
Ben hep en başından beri söyledim.
Pandispanyayı yapmayla alakalı bir sorun yok. Daha önce denedim çünkü bir kere kendi başıma, Berrak da yoktu. Yaptım. Ama sonra pastayı sonlama işinde o gün ama acele davrandım ben. Pastayı hemen bitirmek istedim çünkü çok canım istiyordu. 2-3 saat içinde yapıp bitirmiştim. Bu sefer bu pastayı bir gece dinlendirdik falan, böyle bayağı profesyonel neyse her şeyi ayrıntısıyla yaptık.
Çok püf noktası varmış. Ayrıntılı yaptık.
O yüzden güzel oldu. Yoksa olmazdı.
Evet.
Hatta doğum günümde söylemedim başta ben verdiğim kişilere. Ondan sonra ilk kaşıklarını aldıktan sonra gittim yanlarına, pastayı beğendiniz mi? Evet, çok güzel olmuş dediler. Ben de ben yaptım dedim. Hadi be dediler. Ondan sonra evet vallahi ben yaptım dedim. Sonra iki kişi dedi ki bilmem kimin doğum günü var, yapar mısın dedi.
Alayım hemen siparişleri.
Ha, dedim olur dedim.
<laughs> Vallahi çok lezzetli olmuştu.
Akraba indirimi yapar mısın dediler. Bakarız dedim.
<laughs>
Peki pasta yapma fikri nereden ortaya çıktı?
Nereden ortaya çıktı?
En cimrisi kim bu ailenin?
Ben mi?
Bilmem.
Bak.
Ne bak.
Benim ama yani şimdi ben.
Pastayı şöyle oldu. <laughs> Pastayı Berrak dedi ki evde yapalım. Ben dedim ki ne kadarlık bir şey olabilir ki? 1000 liradır en fazla dedim. Hani malzeme alacağız, yapacağız, yapamayacağız. Yani 600-700 lira malzemeye gidecek dedim. Yapamazsak çöp olacak. Onun yerine verelim 1000 lira dedim. Zaten toplu alıyorlar ya pastacılar. O
Doğum gününde de 35 kişi falan olacağız yani.
35-40 kişi yani maksimum.
Hani bir pasta yetecek gibi değil.
Ondan sonra yani verelim parasını yaptıralım dedim. Uğraşmayalım zaten bir sürü şey yapacağız. Tamam dedik. Sonra araştırdık pasta fiyatlarını. Benim yaptığım pasta boyutuna sadece 2700 dediler değil mi? Bir tanesine 2700 dediler. Böyle yuvarlak 19 santim 3 katlı normal pastaya. Bir de diğer insanlara yani ikramlık bir tane pasta yapılacaktı. Dikdörtgen ya da kare. Ona da 2000 mi dediler. Toplam işte 4500-5000 lira gibi bir rakam çıktı.
Yani
Biz de yok artık dedik. Yaparız dedik. Girdik yaptık.
Ali Togaz'la yap diyor.
Tabii canım 2500 liraya bütün her şeyi mal ettik.
<laughs> Aynen yani bütün menüyü komple.
Tabii. Bütün menü 2500'e çıktık ya, malzemelerin birçoğu da kaldı hatta.
Aynen.
Onları başka zamanda kullanabiliyorsun.
Neyse. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Yok.
Aha saat 10.
Al Halit.
Evet saat 10. Maç başladı. Biz gidiyoruz.
Halit.
Planlı adamım ben. 10'da maç izleyeceğim.
Al işte bütün planlar maça göre. Plan anlayışına bak, maç.
Bu arada 100 bin abone olmamıza çok az kaldı. Herkes bir arkadaşını abone yapsa, şu an 75 bin kişiyiz. Hatta bir 76 bin olduk galiba. 75 bin kişiden hesaplayalım. Herkes bir arkadaşına abone yapsa eder sana 150 bin.
Hı.
Ne oldu?
76'dan hesapla bakayım diye bekliyorum da onun için.
152 bin.
It's the one and only D-O Double G.
Neyse, abone ol, videoları beğenmeyi, Instagram'dan, YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Konuşmamızı istediğiniz şeyleri yorum kısmına bırakabilirsiniz. Maç var diye hızlı konuşacağım diye şey gitti. Diksiyonum kaydı.
İşte bakın plan böyle bir şey. Çocuğun uyku saati geldi, saat 10 demiyor da maç başladı, maça yetişeceğim saat 10 diyor. Planı kendine göre planlıyorsun.
Çocuklar benimle uyuyor mu?
Bana ne? Sonuçta uyku saati.
İnşallah gol olmuştur da ben sana o zaman soracağım.
Olmuş.
Geçen sefer ne oldu biliyor musunuz?
Geçen <laughs>
Maç başladı saat tam 10'da. Inter Barcelona maçı. İzleyen erkekler büyük ihtimalle ya da kadınlar izliyorsanız biliyorsunuz. Berrak dedi ki içeriden su getirir misin? Berrak maç başladı şimdi dedim.
Su demedim ya. Deniz bir şey izliyordu. Bitmemişti. Dedim ki 5 dakikası kaldı çocuğun dedim.
Ha ha.
İlk 5 dakika bir şey olmaz zaten.
Bir şey olmaz dedi.
Çocuk devam etsin, yapacağız biz dedim.
İlk 5 dakika 2-0 2-0.
<laughs> 2'de mi oldu ben?
2 de oldu.
İlk 5 dakikada bir şey olmaz derken 2 gol yemiş.
Maç 3-3 bitti. Şimdi ne oldu bilmiyorum.
<laughs>
Şu an kadrodan bile haberim yok. Neyse. Abone olup videoları beğenmeyi, Instagram'dan, YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın.
Halit ya.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İki lafın beli biter. Bay bay. Niye böyle bir şey dedim? Burayı kes abi ya. Başkaları yapıyor bunu.
Kesme kesme.
Stand-up şovumuza bekliyoruz. Ne zaman? 2030.
Ben onusunu görüyorum.
<laughs> Bir 4-5 sene hazırlanmam lazım. Neyse hadi görüşürüz.
Öleceğiz mi kalacağız mı?
Bay bay.